Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak sizlerle böbrekleri temizleyen süper besin ve bunların şaşırtıcı mucizevi etkilerinden bahsetmek istiyoruz. Evet, böbrek hastalığı toplumumuzda sık görülmesine rağmen ne yazık ki çok geç fark edilen bir rahatsızlıktır. Ülkemizde pek çok insan bu hastalığın farkında bile değil. Yapılan araştırmalara göre kronik böbrek hastalığının %10'u bu rahatsızlığın farkındadır. Geriye kalanı bunun farkında bile değildir. Genellikle böbrek rahatsızlığını hastalığın son evrelerine gelindiğinde fark ediyorlar. Böbrek rahatsızlığı doktorun teşhisi ile ortaya çıkıyor ne yazık ki. Böyle olmasına rağmen kendinizde fark ettiğiniz bazı durumlar hastalığın aslında ana habercileridir. Yani alarm önceden çalınıyor ama biz ne yazık ki bunun çok farkında değiliz. Mesela yorgun ve bitkin hissediyorsanız, böbrek işlevlerinizde azalma olduğunda kan temizlenemez ve kanda bulunan bazı zehirli ve zararlı maddeler bu da kişileri halsizliğe neden olur. Bunun dışında böbrek hastalığı kansızlığa da bu halsizliğe neden olur. Uyuyamıyorsanız yine böbrekler yani kanı yeteri kadar temizleyemediği zaman zararlı maddeler kana geçmeye başlarlar. Bu durumda beraberinde uyuyamama sorununu getirir. Cildiniz kuruyorsa ve kaşınıyorsa, böbrekler kandaki mineral ve besin dengesini sağlayamadığından ciltte kuruluğa ve kaşıntıya sebep olur. Sık idrara çıkıyorsanız bu da aslında böbreklerinizde sorun olduğunun bir göstergesi. Böbreklerdeki filtrelerin hasar görmesi sık idrara çıkmanıza neden olan bir sorundur. Özellikle geceleri idrara çıkmak böbrek hastalığının habercisi bir konumdadır. İdrarda kan görülmesi, böbreklerdeki filtrelerde hasar meydana geldiğinde kan hücreleri idrar yollarına karışmaya başlar. İdrardan kan gelmesi böbreklerin düzenli çalışmadığına işaret olabileceği gibi çeşitli enfeksiyonların da kana karıştığına ve varlığına işarettir. Gözlerinizin etrafında inmeyen şişlikler varsa, gözlerinizin etrafında oluşan şişlikler geçmek bilmiyorsa bu bir böbrek rahatsızlığının işaretidir. Bu gibi şişlikleri vücutta tutulması gereken proteinin idrar yoluyla dışarı atıldığının işareti ve belirtisidir.
Ayak bilekleriniz şişiyorsa, böbrek işlevleri azaldığında vücutta sodyum tutulması yaşanır. Bu tutulmada ellerde ve ayaklarda şişmelere neden olur. İştahınız azaldıysa, bu durum çok çeşitli nedenlerle ortaya çıkmış olabilir. Ancak bu durum aynı zamanda bir böbrek hastalığınızın da sonucudur. Kaslarınıza kramp giriyorsa, böbrek yetmezliği vücutta bulunan mineral ve sıvı dengesizliği böbrek işlevinin bozulması sonucu meydana gelir. Kalsiyum ve fosfor düştüğünde kaslarda ağrı ve kramplar meydana gelir. İşte sevgili canlar, böbrekleri korumak için ne mi yapmak gerekiyor? Bununla ilgili sizlerin istifade edebileceği şekilde bitkileri paylaşacağız. Elma, içerisinde bol miktarda lif bulunduran elmayı böbrek hastalıklarından korumak için tüketebilirsiniz. Ayrıca mesane ve idrar yolu problemlerine karşı da etkili bir çözümdür elmayı tüketmek. Ayrık otu. Yol kenarlarında kolaylıkla bulabileceğiniz ayrık otu, pis kanı ve vücuttaki toksinleri temizleyici bir özelliği vardır. Bal kabağı, böbrekte biriken taşların dışarı atılmasını sağlar, böbrekleri temizler. Maydanoz, vücuda enerji vermesinin yanı sıra hastalıklara karşı kalkan görevini görür. Kabak çekirdeği, çinko ve demir minerallerini fazlasıyla içeren kabak çekirdeği, omega 3 etkisi ile de böbrek hastalıklarında oldukça etkisini ve faydasını görebileceğiniz bir bitkidir. Mürdüm eriği, vücutta demir emilimine yardımcı olan mürdüm eriği A, B, C vitaminleri açısından oldukça zengindir. Böbrek başta olmak üzere kalp ve kolesterol hastalıklarına da iyi gelir. Somun, tıpkı elma gibi hasta olmadan önce de hastalıktan koruyucu ve böbreğin rahat bir şekilde tüm fonksiyonları gerçekleştirmesi için gerekli olan tüm mineralleri içerir. Pirinç. Pirinç ve pirinç lapaları böbrek hastalıklarında kaybolan kalorilerin yerine konması ve hastalığın seyrinin düzelmesi, yaşam kalitesinin artması açısından oldukça önemlidir. Ada çayı. Sindirim sistemine bağlı birçok sorunu gideren ada çayı haftada birkaç defa tüketildiğinde hazımsızlık ve şişkinlik gibi sorunları giderici özellikleri vardır. İçerisinde bulundurduğu A, B, C vitaminleri sayesinde böbreklerinize bağlı birçok rahatsızlığı önlemenize yardımcı olur.
Evet sevgili canlar, bunlardan bir diğeri de sudur. Su böbreklerimiz ve vücudumuzun en önemli yaşam kaynağıdır. Vücudumuzun %75'i de sudur zaten. Böbreklerimizin iyi çalışabilmesi ve günlük rutinlerini yerine getirebilmesi için günde birkaç litre su tüketilmesi gerektir. Gün boyu vücuda giren zararlı toksinleri vücutta atılmasına yardımcı olur. Yeşil sebzeler A vitamini deposudur ve böbrek taşlarına karşı etkilidir. Ayrıca kolik rahatsızlığını da hafifletir. Karpuz aynı zamanda böbreklerdeki kumu temizler ve tozun çözülmesini sağlar. Kuşburnu. Kuşburnu vücudun hastalıklarla savaşması mekanizmalarını destekler. Soya proteini yoğun olarak fosfor aldığımızda bunu vücuttan atmaya çalışan böbrekler çok yorulurlar. Kimi zaman hasar görürler. Soya ürünleri tüketimi fazladan fosfor alımının önüne geçtiği için böbreklerin yıpranma riski de ortadan kaldırılmış olur. Bir diğer bitkimiz ise kara hindibadır. İçerisinde A, B kompleks demir, çinko, potasyum ve C vitamini ve mineralleri bulunduran ve böbreklere iyi gelen bitkilerden birisidir. Böbrek rahatsızlıkları, mide bozulmaları ve deri hastalıkları tedavilerinde oldukça etkilidir. Ayrıca iştah açıcı özelliğinin yanı sıra safra kesesi ve karaciğerlerin işlevlerini yapmalarına da destekleyici bir özelliği vardır. Böbreklerden su ve tuz atılımını sağlayarak böbrek sağlığını korumaya destekleyici bir unsurdur. Kara hindiba kullanmadan önce ilaç kullanarak bu bitkiyi kullanmadan önce doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Evet sevgili canlar, aynı zamanda böbrekleri temizleyen süper besinlerin yanı sıra bazı besinlerden de uzak durmamız gerekiyor. Bunlar hangileri mi? Konserveden uzak durmamız gerekiyor. Salamura tuzlu etten uzak durmamız gerekiyor. Sucuk, salam, sosis gibi şarküteri ürünlerinden uzak durmamız gerekiyor. Et suyu tabletleri yani hazır et suyu tabletlerinden uzak durmamız gerekiyor. Böbrek, beyin, dalak, ciğer, dil, yürek gibi yani sakatatlardan uzak durmamız gerekiyor. Kakao, çikolata ve bunları içeren besinlerden de uzak durmamız gerekiyor. Kola, salça, yağlı tohumlar ve kuru yemişlerden uzak durmamız gerekiyor. Kepekli tahıllardan da uzak durmamız gerekiyor. Değerli canlar, Rabbim Şafi isminin hürmetine sağlık ve afiyet versin.
Yukarıda bahsettiğimiz sıkıntıları yaşıyorsanız cilt kuruluğu, aynı zamanda uyku düzensizliği problemleri, gözlerinizin etrafında inmeyen şişlikler, idrarda kan görülmesi, sık idrara çıkma, ayak bileklerinizde şişme, iştahınızda azalma gibi sorunlar yaşıyorsanız ve uyuyamıyorsanız, yorgun ve bitkin hissediyorsanız bunlar sizin böbreklerinizin fonksiyonlarının çalışmadığının göstergesidir. Sağlık ve afiyetinize gecikmeyin. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.